İyi görüşürüz Selahattin abi. Geziyor. Bir şey yaptığımız yok. Hangisi? Şu büyük ayağı şu. Bu iyi.
Evet, günlerden çarşamba. Kayseri Ticaret Borsası canlı hayvan pazarına hepiniz hoş geldiniz diyeceğim. Bakalım ne verebilirsek bir şeyler yaptık tabi. Kesin fiyatlarımız 560'ı görmüştü ama şu an itibariyle 500'ün azıcık üstünde. Tam fiyat veremeyeceğim diyeceğim. 500'ün üzerinde olduğunu söylüyorum. Buna göre hesabınızı kitabınızı yaparsınız. Seviliyorsunuz diyeceğim. Emektir baba. Beğeni atıp yorum yaparsanız, abone olursanız sevinirim. Devrim 79 gıdıklı. Ve saatimiz 7'ye 10 var. Pazarımız açılmış. Musa emmi getirdi, işi gücü rast gelsin. Allah Musa emminin yokluğunu vermesin. Hoş gördük. Erciyes'in çiçeği.
Gördüm.
Ne öreyim, sen ne ördün?
Ben aynı gösteriyorum.
He, Erciyes'in çiçeği çiçeği. Ne istiyor buna?
Nasıl istiyor şey? Kaptan abi.
Ne?
Ya.
145.
145.
Karnı dolu mu?
Yok. Boş. Bol sütlü. Bol sütlü. Yani mahangir dolu.
Bızağı bunun de.
Ne?
Bızağı bunun mu?
Yok. Ayrı ayrı. Yok. Ayrı.
Bızağıya ne diyor?
95.
Onun olsun ne olur ki yani? Mustafa süre ya.
İneğimiz bol sütlüymüş. 145 bin lira isteniyor. Karnı boş.
Aa kalite dana.
Erciyes'in çiçeği 125.
Evet.
8 aylık var herhalde.
Var.
Evet, Hamdi Ağam da geldi. Hoş geldin Hamdi abim.
Ali abinin dediği inek bu mu Mustafa abi?
Yok ya, ben inek getirmedim.
İnek kimin?
Bereket Tatlı olsun baba. Evet. Karışık. Ne istiyor baba söyle şimdi.
Oğlaklar 6 istiyor, koyunlara 11 istiyor, teke 9-10 istiyor. Fiyatlar öyle.
Bir telefon numarası alayım abi. İnşallah ararlar.
546 546 590 1103.
Bir daha. 1103. Pazarın bereketli olsun hocam. Evet. Ele gözde. Çay ocağımız faaliyete geçmiş. Ocaklarımız da yanıyor valla. Önce şalter attırıyordu öyle. Bir şeyler olacak herhalde, hayırlısı. Evet, padoklarda iki tane şavrolemiz. Simental diyeceğim. Yaşını geçkin düvelerimiz var. 105'er bin lira isteniyor. 105'er bin lira isteniyor. Hocam bunlara ne diyoruz? Evet, bunlara da 85'er deniyor. Gene yaşını geçkin değil mi abi bunlar? 85'er bin lira da bunlara isteniyor. 18 lira aylık diyeceğim. 2 yaşına yakın düvelerimiz var. 110'ar bin lira da bunlara isteniyor. Karınları büyük ihtimal boş. Evet. İki tane de erkek danamız var. 135'er bin lira da bunlara isteniyor. Musa emmi gene istişare yapıyor. Hamdi abimin yanına almış. Hoş geldiniz abim. Evet, Sivas sayfası da geldi. Sivas'a selam olsun. Deniz de geldi herhalde.
Şimdi konuşacağız yani abi. Oğlan gelsin bir 4-5 posta malı var.
Evet, boy boy tosunlarımız var. 3 tane. Şavrı da hakikaten güzelmiş. Ne diyoruz hocam?
390 istiyoruz abi.
390 bin lira.
Evet.
Bir telefon numarası alalım.
0137 282 38 04.
Evet. Evet. 3804. 390 bin lira isteniyor. Boy boy tosunlarımız. Evet, Cemil'in bir tane danası var diyeceğim. Erkek değil mi abim?
Erkek abi.
Evet. Abim 45 lira vermiş. Cemil 55 istemiş. 50'ye bile olmaz demiş. Evet. Cemil dediğim Demir. Demir Cemil işte. Karıştırıyor bazen isimlerini. Düveleri indirmeye gitmiş, birazdan gelir. Pazarınız tatlı olsun abi.
Allah razı olsun abi, teşekkür ederim.
Gel amca. Ne yok? Gel gel gel.
Danalarımız yeni geldi. Araçtan yeni indi. Abim. Abim. Bir telefon alayım.
0554 383 26 29.
Evet. 26 29. Pazarın bereketli olsun hoca. Evet, Hakan Bey gelmiş.
Kalite getirmiş diyeceğim. Kalite, kalite.
Evet, adaklık getirmiş, toklu getirmiş. Ne diyoruz baba bunlara?
Bunlar 12 istiyor baba.
Bir telefon numarası alalım Hakan Bey, millet istiyor.
538 978 1029.
Evet, yaparsa Hakan Bey yapar.
Evet, kalite burada.
Evet, Musammim dedi ki şu Sattam'ı çek dedi. Memleketin Sattam dedi. Sattam iki tane tosun getirmiş. Bu taraftakine 95. Diğerine de 125 bin TL istiyor. Pazarın bereketli olsun Sattam.
Niye uçrak? Her malın bir değeri var. Ben 400 desem belki sen hiç pazarlık yapmayacaksın. Bak. Öyle havadan uçurmayla mal alınmaz da mal.
Evet, 380 istenen danalarımız, 390 istenen danalarımız 380'e hayırlaştılar. Alan satan hayrını görsün.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun tabi. Ele gözü herkesi bekliyoruz, herkesi.
Ne istedin? He? 130. 130. 100 lira desen kaç alacağım baba? 100 lira desen kaç alacaksın? He, 90'a mı alacaksın? Yok biz kızmıyoruz, yok ya 100 lira sana kaç alacaksın? Niye canın sağ olsun. Ya verek mi 100 liraya? Versem alacaksın da Allah için. Ya öyle bir şey var mı ya? Buzağı 100 lira ya. Ya işte sen de inek alıyorsun. Yok yok önemli değil. Zaten 17-18 kilo.
Maşallah maşallah. Evet, danamızın maşallah var abi. Ne diyoruz abim?
Bana 150 istiyor abi.
İneğe ne diyoruz abim?
120.
Karnı boş. Pazarın bereketli olsun abim.
Sağ ol abi.
Evet, 7 aylık gebe.
Gebe abi.
Ne diyorsun hocam?
160.
Pazarın bereketli olsun hocam.
Abi Allah razı olsun.
150 dedi ya hadi. Devrim alacaksan 150 dedi hadi.
Dedim mi Musa emmi? Evet, alacaklara 150 denmiş. Bir telefon numarası alalım amcam.
543 237 02 29.
Evet. Evet. Devam var mı?
Uğur Işık yok, devam yok.
Kanka. Ne örüyorsun? Ne diyorsun bunlara?
Bunların ikisine 215 diyorum abi.
İkisine çiftine 215 diyorsun. Hesaplı diyorsun.
Hesaplı abi.
Hesaplı. Bir telefon numarası alalım.
Alalım abi. 0536 816 0004.
816 0004. Pazarın bereketli olsun. Satarsın inşallah. Pazarın en uygun malı. Evet, arabanın üstünde pazarlığımız var. Düvemiz var.
20 milyar veriyor, 20 milyar.
Ne istiyoruz buna baba?
Kaç lira eder?
20 milyar atayım burada abi.
Yok ya, biz o paraları kessem zaten 35 lira çıkarır.
He? Tamam abi, kilo kaç lira abi?
Kaça keseceksin?
300.
Şunu.
He. İyi mi?
Kesim kaç lira?
Ya bu ufak diyor ya.
E olsun.
Kilo yok burada abi.
Ya ölüsü 400 lira bunun, etme kurban olayım.
Yok ya Allah'a ufak Ahmet abi.
Bir şey diyemem. Zarar ederek.
Ufak Ahmet abi.
Zarar ederek. Bey siler siler.
300 300 sabah arasında o zaman.
Pazara beni almazlar bedava mal satıyorsun diye.
300 300 sabah arasında o zaman.
Yo ya, veremem 300'e 300'e. Çok zarar eder.
Kaça vereceğim Ahmet abi?
Ne bileyim yani yine hiç kesmesen 400'e.
Evet, 50 bin lira istendi. Evet, pazarda herkes yerini alıyor. Düvelerimiz var, dişi düvelerimiz. Ne diyoruz baba bunlara?
La 78 78.
78'er bin lira isteniyor. Pazarın bereketli olsun baba.
Allah.
Evet, günde kendini gösterdi. Günde kendini gösterdi. Pazarımızın olmazsa olmazı babamın adaşı, İlhan Eren'in adaşı İlhan Cura. Hoş geldin abim.
Abi hayırlı sabahlar. Teşekkür ederim. Sen de hoş geldin.
Hoş gördük abi. Her türlü yularımız var. Bir telefon numarası alalım abim.
Aynen. İmalattan abicim 537 394 70 15.
Seviliyorsun abim.
Sen de seviliyorsun abicim.
İlhan Eren'in adaşı, babamın adaşı.
Aynen devam.
Evet, bu hayvanlarımızda Burak 215 bin lira istiyordu. Çifti 190 oldu. Alana satana hayırlı olsun diyeceğim. Burak 115 istiyordu, 190'a vermiş. Bereketini görsün. Evet, 135 bin liraya olmuş. Alan satan hayrını görsün diyeceğim. Hayırlı olsun abim. Abim hayırlı olsun.
Sağ ol dayıcım, Allah razı olsun.
Paraya kazanmam ha. Başkasına vermem. Vallahi vermem başkasına. Ben yanlış değil mi? Yok.
Evet, 65 istenmiş, 60'a bırakılıyormuş düvemiz. Akbaş diyeceğim.
Sofi'yi duy bak imana gelmiyor. Millete rezil etme bizi.
O benden olur dur.
Hadi hayırlısı hadi.
O benden olur dur.
Uğraşma uğraşma öyle ya.
60 Allah'ın
Vallahi öyle ya. Yok ya yanlış olur ya.
60.
İnan yanlış olur ya.
O öyle olsun.
Sen ne verdin baba?
Ben de 50 verdim abi baba.
Uğraş. Şunu verecek yardımcı ol da verek şuna ya.
Tamam ne dediniz? Hadi millete rezil etme bizi.
65. 70 dedim de 65'e gideyim.
Ben de 55 dedim de kızdı. Tamam.
60 liraya götür.
Vermişler dedi de.
Benden pazarlık bile etmemesi lazım değil mi?
Ben de oradan bir şey aç dedim bana.
Değil mi? Ayıp değil mi lan?
Ya sen de Almancı gibi 65 niye abi?
Lan ne Almancı şu? Lan ne veriyorlar ya?
55'i alana satana hayırlı olsun.
Aa Hacı Baba gene. Buyur baba.
Deniz Bey hoş geldiniz.
Merhaba.
Abim çarşıdan haber var mı?
Tamam hele 70'e mi dedim pazarlık bitti doğru mu? Alsaydı.
Deniz abim.
Burada bizim arkadaşımız yabancı demiş. Burada kıymet olsun yok.
Ya 5 lirayla 4 lira mı arası senin la? Vallahi alasın. Dayı girme ya. Bak inan ki bak kazanç yok. Ben yoksa zorlanmam 1000 liraya niye de seni bükmem abi. Ama sen al ucuz. Baba bu mal ucuzdur al diyor. Abi ben yap.
Evet, 67'şer buçuk bin liraya oldu. 67,5.
Seni yok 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 2'ye 3'e ben seni zaten bükmem.
Alan satan hayrını görsün. 67,5 liraya oldu. Deniz Bey. Deniz Bey.
Buyur abi buyur.
Çarşı açık mı?
Yok abi.
Bu hafta değil haftaya.
Bu hafta değil, bu hafta boş. Önümüzdeki hafta açılacak inşallah. Hayırlısı abim. Hayırlı olsun ayrıyeten. 67 bin liraya oldu. Çarşı pazarımız bu hafta değil, önümüzdeki hafta açılıyormuş.
Yok ben aşağı para vermedim. Siz de biliyorsunuz ya. Aşağı vermeseydim.
Beni bir yola çekin ya. Allah ya yol.
Hüseyin amca. 15 yapacak ekmeğin onda arası.
Hüseyin abi. Hüseyin abi ikisini bırakın ya.
Yok şunu istemem.
Abi kötü dana değil ya.
Yok vallahi sevmedim.
Senin verdiğin parayı da ben sevmedim Hüseyin abi. Aşağı diyorsun gel. 25 dedik.
Ya öyle bir şey var mı?
İkisi 30 lira.
Abi belki adama 125 milyon lazım bu.
Evet, danalarımıza 110'ar bin lira verildi ama olmadı. 110'ar bin lira verildi.
Vallahi yok. Almam. Yok almam. Dur ya. Dur abi 15 15 ya. Dur Hüseyin amca. Vallahi almam.
Dur bölüştürek ya, dur.
Yok abi. Yok abi 15 almam.
Dur ya.
Yok yok vallahi vermem. Vermem vallahi.
110'ar bin lira verildi. Pazarlık olmadı. Evet, uçuranların Hayrettin Ağa gelmemiş. Vekaleten oğlunu göndermiş. Kahve yapacaktım. Seviliyor ne yapayım?
İsmail abi.
Evet, 4 tane toklumuz var.
Yok,
İçinde erkek de varmış. Ne diyoruz abim?
9 lira. Tanesi 9.000 lira.
Evet, hakikaten ucuz bence.
Bedavadan ucuz, bedavadan.
Bedavadan da ucuzmuş. Evet, iki tane ineğimiz var. Karınları dolu boş abim. Bilmiyoruz. Sütleri nasıl?
15 kilo veriyor, 12 kilo veriyor.
15'e 12. Fiyat ne diyoruz abim?
115'er bin lira.
Pazarın bereketli olsun. Evet, iki tane düvemiz var.
Vallahi 70'e yapacağım.
Karınları dolu.
Kulağıma söylediği bu. Kalender abi yanlışlık olmaz.
Kaçar günlük?
6'şer aylık.
6'şer aylık 300 bin lira isteniyor herhalde.
Evet.
300 bin lira da isteniyor.
Her gün çekiyor ya, ne oluyor?
Çekiyor vallahi baba. Allah çektirmesin yalnız. Evet. Pazarınız bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet. Siz bu videoyu izleye durun. Bakalım ikinci video gelecek mi? Gelir mi? Seviliyorsunuz, takipte kalın.